Are you ready for the adventure?
Yes. Jumbo Jumbo. Safari yapmak isteyenlerin başka hiçbir video izlemesine gerek kalmayacak. Bu saatlerde aslana denk gelmemiz büyük bir şans. Safari'ye başladık. Şimdi Tarangire National Park'ın girişindeyiz. Tuvalete gitmemiz lazım çünkü üç dört saat tuvalete giremeyeceğiz. Araçtan dışarı çıkmak yasak. Aslan, kaplan kapmasın diye. Böyle bir ortam. Tarangire'de devasa bir karınca termit yuvası. Evet, menümüz böyle. Oha! Dünyanın en büyük hayvan göçüymüş bu. İşte harika bir safariydi. Safari gününden günaydın. Bugün safari günü, Tarangire günü Tanzanya'da. Heyecanlıyız bakalım ya. Öyle son gece daha da heyecanımız arttı. Öyle safari falan böyle ilginç olacak. Yani çocukluğumuzdan beri gördüğümüz o belgeseller, filmler vesaire hepsini gerçekten yakından görmüş olacağız. Aslanları, gergedanları, hipopotamları, zebra, zürafa, fil doğal park yaşamlarında görmüş olacağız. Harika bir duygu. Şimdi lojumuzda uyandık. Ee, üç dört gün safari yapacağız. Bugün ilk günümüz. Son gün kabilelere e, ziyaretlerinde bulunacağız. Hadzabe'ye gideceğiz, Masai'ye gideceğiz. Hadzabe'lerle avlanacağız vesaire. Şimdi devasa bir ormanın içindeyiz. Tüm gün boyunca böyle babunlar bağırdı. Felaket bir ortam vardı. Tam da dün burada sigara içmiştim, fark etmemişim. Bakın ne kadar farklı bir ağaç, görüyor musunuz? Bunlar papaya gibi geldi bana ama tam emin olamıyorum. Şimdi ee, kahvaltımızı yapalım. Saat altı buçuk, bugün biraz geç kalktık çünkü, çünkü dün çok yorgunduk. Bir sonraki gün daha erken kalkacağız. Ee, safariye doğru geçeceğiz. Tarangire Ulusal Parkı'na doğru. Böyle. Ulusal Park'ta görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Güzel böyle meyvemiz. Tropik suyumuz.
Böyle kahve var.
Kahve alacağız. Aslanlar kahvaltıya başlamadan çıkalım.
Yaklaşık bir üç dört gün bu arabadayız arkadaşlar. Biz TripX Tanzanya Safari ile anlaştık. Rafael sahibi. İlk geldiğimizden beri çok ilgiliydi. Ee, devamında da anlatırım. Memnun kalırsam da tavsiye ederim. Videonun altına da notlarını düşerim. Ee, WhatsApp bilgilerini paylaşırım e, Rafael'in. Zaten hani yayın yaptığım için özen de gösteriyor bayağı. Bu canavarla üç dört gün beraberiz. Size safari ile ilgili bütün ayrıntıları anlatacağım. Safari yapmak isteyenlerin başka hiçbir video izlemesine gerek kalmayacak. Tanzanya'da bu araçla Tarangire, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Masai kabilesi, Kilimanjaro ve Hadzabe kabilesi Lake Eyasi'nin kenarında üç dört gün bu araçla birlikteyiz.
Will be our short program how it is. Thank you, asante sana, karibuni sana.
Thank you. TripX Safari.
Thank you so much.
Rafael.
So, Today we are going to Tarangire National Park, which is almost three hours from here. Are you ready for the adventure?
Yes. Jambo jambo. Yolculuk başlasın.
Alafu sasa mzigo wako
İki rehberimiz var. Ee, Temba Chaga kabilesindenmiş. Kilimanjaro'da. Şimdi bizi gezdirecekler. Bakalım gösterdim.
Rafael is from Serengeti. You're from Serengeti.
Rafael Serengeti'denmiş. E, TripX'in sahibi. Bu arada hediye şapkalarımız da böyle. Şahane safari şapkaları. Sallanmaya başladık böyle. Bakalım nasıl olacak. Arusha şehri. Safari yapacaksanız bu şehirde konaklıyorsunuz. Biz bugün ve son gün, dördüncü gün burada konaklıyoruz Arusha'da. Diğer iki gün e, National Park'larda konaklayacağız. Günaydın.
Günaydın.
Şapkanız yakışmış. Şu kırbaçları bir hele bir anlat bakayım, neymiş onlar?
Teşekkür ediyorum.
Ben anlamadım.
Neleri?
Kırbaçlar var şurada.
Bunlar doğal klima.
Ha öyle miymiş?
Darlandınız mı? Sıcak mı bastı? Yapıyorsunuz.
Ben de sinekleri kovmak için sandım ya.
Oh mis. Aynı zamanda sinek başka şeye de yarar ama e,
Başka işe yarar mı? Rehberimiz Semba orada. Bir de şurada küçük çocuk var o. Kim ola ki o?
Muhtemelen şey mi, yem için mi getirdiler onu, ne yaptılar?
Evet Enes hocam.
Evet, safariye başladık. Çekeyim Samet hocam istersen.
büyük hayvanları görmeye başladık.
Ee, lokal Ngorongoro köpeği.
Tamam geri dönelim reis, gerek yok. Jambo jambo go go. Müthiş ya. Baobab ağacı Afrikalıların kutsal ağacı.
Ups and down.
It's your
Yeah,
Power, manpower?
Yeah, the manpower. The Maasai, uh, they got, they used to eat the fruits of baobab tree just because they believe that the tree, the fruit, yeah, is very big.
Ha. Ha, afrodizyak.
So because the tree is very big, so they believe that they get um, manpower when they eat the fruits of that tree.
Ha, great.
Yes. Yeah.
Evet, o. Şimdi Tarangire Ulusal Parkı'na e, giriş yapacağız. Burada evraklar hazırlanıyor. Bugün filli giyindim. Tam Tarangire'ye e, özgü. Burası fil cenneti. Bu arada baobab ağacını yolda gördük. Bu baobablar yerli Masai kabileleri için vesaire çok çok önemli. E, çünkü onlar beş, altı, yedi eşli oldukları için baobabın afrodizyak olduğuna inanıyorlar. E, güç verdiğine inanıyorlar. Manpower diyorlar. Tıpkı o Sri Lanka videosundaki adamın bana satmaya çalıştığı gibi manpower.
Aa, şunu çek şey.
Bir kaçtı. Jumbo Jumbo!
Jambo jambo.
Tarangire'den günaydın. Arkamızda safari aracımız. Tripix Tanzanya Safari. Safari'ye başladık. Şimdi Tarangire National Park'ın girişindeyiz. İşlemler hallolacak. Bir on dakika mola verdik. Tuvalete gitmemiz lazım çünkü üç dört saat tuvalete giremeyeceğiz. Araçtan dışarı çıkmak yasak. Aslan kaplan kapmasın diye. Böyle bir ortam. Reşit Bey, New York'tan sonra Tanzanya savannalarında
Aynen aynen. Ee, ben araya gene kaynamaya devam edeceğim.
<laughs> ulusal parkların girişinde böyle binalar var.
İzlemeye devam edin.
Buralarda ee, kayıt evrakları vesaire oluyor. Giriş çıkış işleri. Bizim turumuza dahil olduğu için biz uğraşmıyoruz. Şimdi tuvalete doğru devam ediyoruz. Evet, bir antilop şeklinde bir tuvalet tabelası yapmışlar. Devam ediyoruz. Çevrede Masai köyleri vesaire var. Onları da göstereceğim size. Devam edelim. Tuvaletimiz şöyle. Üzerine bir su deposu yapmışlar. Hadi bakalım. Tarangire'de devasa bir karınca termit yuvası. Bakar mısınız? Benden yüksek. Neredeyse üç metre var. Bunlar da girişleri. Tarangire Ulusal Parkı. Devasa bir karınca yuvası. Çok büyük. Leopar kaplumbağası. Burada antilop, bufalo,
Is there any insects inside, like
leğen kemiği ve kafatası fil.
spray anti?
Burada da antilop, zebra, filin uyluk kemiği, iskeletler. Tarangire, Tanzanya.
Ha,
Bu arada şoförümüzün altı eşi varmış. Kendisi Kilimanjaro yerlisi. Yedincisinde evlenmek istiyormuş. İlk evliliğini on sekiz yaşında yapmış. Ee, en sonuncusunda iki sene önce yapmış. Burada impala gibiyiz biz diyor. Çok eşlilik var bizde diyor. Böyle bir hikaye.
Aa yavrusu. Vay güzel.
Babunların e, beyin kapasitesi neredeyse insana yakın. Ve Masailerin de en fazla avlamak istedikleri, yemek istedikleri hayvan babunlar. Burada sayısız bir babunun arasına daldık. E, bu arada sadece zevk için e, cinsel ilişkide bulunan e, çok az türden bir dünyada babunlar.
The other men, they are still young one.
İleride bir impala grubu var. Eğer boynuzlu impala görüyorsanız antilop erkek erkeğe onlar sap demekmiş.
Also, if you are you are not bigger one, you are small one, you can stay with the bachelor group because you, you don't have energy to fight with the other men.
Ee, kavga ediyorlar. Dişileri öyle ele geçiriyorlar. Eğer erkek erkeğe dolaşan bir grup görüyorsanız onlar başarısız olan loserlar diyor rehberimiz.
You have to wait until you become bigger to get wives.
Burada bir av var galiba. Böyle zamanlarda böyle safari jipleri toplanıyor, kalabalıklaşıyor. İstihbarat alıyorlar. Telsizle haberleşiyorlar, dürbünlerle.
Solda solda.
The female
Yürüyor bak yürüyor yürüyor.
the left side.
Lan yazık ya hayvan.
Değil mi ya? elli tane araba bir, bir anda. Yazık, korkuyordur.
Tasması var abi bunun ya.
Bu saatlerde aslana denk gelmemiz büyük bir şans.
When you see how that be another family, maybe the father, the children, they are around.
Dişi bir aslan gördük. Biraz yorgun, aç görünüyordu, zayıf görünüyordu. Tek başınaydı herhalde, avlanmak için dışarıdaydı. Normalde denk gelmek o kadar mümkün olmuyor çünkü zaten öğle saatlerine yaklaştık.
Manyağı da görüyor.
Hava güzel ama serin. Şu anda gezmeye devam ediyoruz. Tarangire Ulusal Parkı'nda.
Şeyin haberini ben aldım abi.
Neyi?
Şey
Araba öyle bir sallanıyor ki safaride böyle midem bulanmamam falan mümkün değil.
Aha şuraya mı gireceğiz ha?
Her taraf bu arada baobab ağaçları, bakar mısınız? Afrika'nın kutsal ağacı. Bu arada inanılmaz bir dışkı kokusu da var tabi arazide. Fil dışkıları, bufalo dışkıları vesaire etrafta. Arabadan geçerken toz toprak derken dışkılar oluyor. Şöyle bir araçta çatımız var. Buradan dışarıyı gözlemleyebiliyoruz. Ellerimizde dürbünler var. Bunlarla da hayvanları izleyebiliyoruz. Şimdiye kadar babun gördük. Antilop, impala gördük. Dişi aslan gördük. Yukarıyı kapatmayı biliyor musunuz beyler?
Vallahi olduğu gibi ağır, bütün ağırlığımla aşağı çekerim onu ya.
Enes, babunlar saldırmasın. Aha bir tane geldi. Abi iri. The big ones is the male, right?
Yes.
Pembe. Büyük olanlar erkek olanlar.
Çünkü kalkacak.
Biraz önce bir savaş yapmışlar herhalde. Ağızlarında falan kan da var. Böyle bir hepsi yorgun bekliyor.
Kara çocuğu arkaya alalım. Orada ne yapıyor? Yavrumuz var.
Çok da yavru var. Şu küçük sabah güneşin mi neyse şu bitkilerden çok yiyorlar. Her yerde şu beyaz bitkilerden var. Evet, bir fil.
Yeah, the male. The wool white.
Enes Bey T B üçleri açtı radarları.
Vallahi fili yakaladık ya.
İlk fili yakaladı. Herkes arkamızdan geldi tüm bu arabalar.
Elhamdülillah.
Bugün ilk fili gören biz oluyoruz.
Filiydi de aslana üzüldük be. Aslan için kırk tane otuz tane araç birbirini yedi, parçaladı. Yazık ya, üzücü.
Aslan biraz tırstı tabii, şey oldu, hayvan rahatsız oldu.
Beni havaya soktunuz, ben şimdi.
Burada bir kara mandası var, bufalosu var. Şu anda vahşi doğanın içindeyiz. Dışarı çıkmamız vesaire yasak. Arabanın dışına çıkamıyoruz. Tuvalet falan öyle şeyler hak getirir, öyle şeyler yok.
Yasak değil de tercih değil.
Yok yok yasakmış abi.
Öyle miymiş?
Çıkamıyoruz tabii. Çalılıklar var zaten, çıksak. Hadi diyelim şurada işeyeceğiz. Hadi bakalım. Aslan geziyor, kaplan geziyor. O yüzden sıkıntılı. Arabamızda güzelce oturuyoruz. Şu çatı biraz bizi tırsıtıyor ama idare ediyoruz. Ama videolar var böyle çatı, çita falan geliyor böyle konuyor buraya aslan kaplan. İnşallah bize olmaz yani. Nasıl kapatacağız onu da bilmiyoruz. Öyle gezmeye devam. Tarangire.
Yine Big Five'den beş Afrika büyüğünden biri kara mandası. Orada Buffalo.
Çok kötü bakıyor ha.
Çok agresifler. Bize şu an ters ters bakıyorlar. Siyah renkli. Bu Big Five ismini bahsedeceğim hangi hayvanlar olduğundan Afrikalı profesyonel avcılar vermişler. Bu hayvanların agresifliğine göre, gücüne göre vermişler. Ee, Buffalo da onlardan biri. Zaten aslanlarla savaşırken bile aslanlar bunlara pek saldırmayı tercih etmiyorlar. Bir boynuz geçiriyor, böyle yarıp atıyor. Aslanın karnını deşiyor. Genelde aslanlar geyik, zebra falan takılıyor.
Ya.
Buffalo arabalara bile saldırıyormuş.
That owns only the impalas, gazelles, the warthogs, the small ones.
Impala. Hmm. I see.
Yes.
Şeyi sordum da bazı videolarda görüyoruz ya böyle bu çatıya işte çitalar falan zıplıyorlar vesaire, böyle insanlara saldırmıyorlar. O çok yaygınmış, oluyormuş. O zaman bir şey yapmıyoruz diyor. Öyle duruyor diyor hayvan diyor. E nasıl öyle duruyorsa yani ben öyle duramam. Durur musunuz öyle? Şurada şurada çita olsa ne yaparsınız?
Ben tırsar.
Öyle duramam abi ben öyle.
<laughs> Duracağız mecbur. Şey dedi sonra.
Şey av, av konusunda yardımcı oluruz ya.
Yani insanlara saldırmıyormuş. Sosyalmiş. Sosyal bilmiyorum, yabani hayvan nasıl?
Etrafı etrafı gözetlemek için duruyor falan.
Ha, etrafı diyor spot yapmak için, gözetlemek için diyor duruyor diyor. İnsanlara saldırmıyor. Zaten diyor korkuyor diyor. Yani impalaya, ceylanlara falan, gazellere saldırıyormuş.
Aa, zürafa. There's a giraffe.
The giraffe?
Tarangire Nehri bu bölgeye adını veren nehir. Domuz Nehri demekmiş yerli dilinde. Orada iki tane zürafa gördük ama bakalım yaklaşabilecek miyiz? Ee, rehberi deneyeceğiz, evet.
Deneyeceğimizi söyledi.
Rehberimiz deneyecek. Onun da en sevdiği hayvanmış çünkü çok barışçıl bir hayvan diyor zürafaya. Who attacks giraffes? Temba?
The lions.
Lions?
Wow. Sabit duruyorlar ya.
It was the man who take all those uh, feeding themselves.
Just peaceful.
Evet. Dünyanın en uzun hayvanı zürafa. Safari'ye devam ediyoruz. Arkamda Tarangire Nehri. Biz bugün Tarangire'deyiz. Yarın Ngorongoro, üçüncü gün Manyara ve e, Eyasi'deyiz. Orada Masai ve Hadzabe kabilelerine uğrayacağız. Erken insan fosillerinin bulunduğu Olduvai Gorge'ye uğrayacağız.
Yani şey fotoğraf.
Ee, ve Serengeti. Serengeti Masai dilinde sonsuz düzlük demek. Sonsuz ova demek.
Ee, ülkenin merkezinde Büyük Rift Vadisi var. Bu Büyük Rift Vadisi Kızıldeniz'de böyle Afrika içlerine girip Mozambik'e kadar uzanıyor. Bu devasa kanyon gelecekte daha da genişleyecek ve Afrika boynuzunu kıtadan ayıracakmış. Burası aslında volkanik bir bölge. Rift Vadisi batıda büyük dağlar yaratmış. Doğuda ise büyük savanalar, çöller yaratmış. Aynı zamanda oluşan boşlukları sayısız göl doldurmuş, nehir doldurmuş. Böyle ilk insanların da Asya'ya göçleri bu vadi üzerinden gerçekleşmiş.
Aa, şurada bir şey.
Günümüzde de kuzey-güney istikametinde hayvanların geçişini sağlıyor.
To another place which has water.
Tarangire Ulusal Parkı'ndayız. Buradaki su şu an bayağı parlak, bayağı fresh, taze görünüyor.
And the
Ee, kurak mevsimde bu su tamamen kuruyormuş. Fillerin peşinden gidiyormuş hayvanlar. Filler biraz kazdıkça derini su buluyorlarmış. Diğer hayvanlar da filler su içtikten sonra gelip oradan su içiyormuş birikintisinden. Böyle bir hikaye.
Biraz daha uzun bir lens olsa yakınlaşırdın zaten. Duruyorsun diyoruz.
Bir arkamda bir erkek bir fil. Günün on sekiz saatini yemek yiyerek, bir saatini su içerek, bir saatini ağaçlara dokunup kaşınarak, geri kalan bir iki saati de işte çiftleşerek her ne yapıyorsa onu yaparak geçiriyormuş. Oha, o ne?
Aynen.
Oha.
Kaç, kaç tane kaç hortumun var abi?
Beyler videodayım, videodayım bu arada. Oha.
O kadar hortum.
Five Legs dedikleri bu mu?
Önde hortum, arkada hortum.
Aman Allah'ım. Fil kaşınıyor. Allah'tan bize kaşınmıyor.
Aileymiş mi? Baba anne.
Güzel oldu. Dibimizden geçiyorlar filler.
Filler geçtikçe yanımızdan öyle güzel bir koku veriyor ki yolda galiba otlara basıyorlar. Böyle farklı fesleğenlere vesaire. İnanılmaz güzel kokuyor etraf. Büyülü bir yer. Evet, böyle telsizler hareketlenince hızlı hızlı gidiyoruz. Yollar bu vaziyette. Kesin ya bir aslan ya bir zürafa bir şey gördüler. Hızlı hızlı gidiyoruz.
Tulikuwa eneo letu la kula kule tunapiga msosi.
Hoş.
Tabii çok toz da oluyor bu arada safaride.
Sağınıza solunuza bakın.
Hani bilginiz olsun, maske falan alabilirsiniz yanınıza. Bu arada sigara falan da içebiliyorsunuz.
Eğer tabii şey olursa.
Tepesi zaten açık.
Eğer private olursa, yoksa no smoking.
Smoking allowed.
Evet. Private olursa, özel tur alırsanız, bizi özel turuz. Başka grupta kimse yok. Dört kişiyiz. Tarangire'de şimdi öğle molası verdik. Bu tarz yerler yapmışlar. Rehberlerimiz yemeklerimizi hazırlıyor. Soğuk içecekler, yemekler, bakalım neler yiyeceğiz. Milli Park'ın şu an sınırındayız.
Jumbo jumbo.
Şu elimizde teller var. Tellerin ötesi zaten tellerle çevriliyiz. Aslan kaplan.
Anca yolda yeriz ya. Onu boş ver yolda. Sonra yolla onu ya.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Ne?
Enes Bey servis yapıyor.
Bunu anca biz yeriz zaten. <laughs> Getir tabağını.
Az koy bana.
Rehberimiz. Burada ne var İsmail?
Ye ya. Aç duracaksın abi akşama kadar. Getir.
Koy.
Az daha yaklaş.
Burada vegetable, meyve ve e, cucumber.
Yeter mi?
Biraz daha az.
Salata.
Kukumber var. Burada noodle var.
Yeter.
Şurada ne var?
Beef. Beef stew.
Oğlum dünyanın parasını aldınız benden. Ot mu yedireceksiniz bana?
This man. Cow beef. Cow beef.
Beef ya.
Okay.
Beef diyor oğlum, beef.
Pork pork.
Zaten beef değil. İnek.
Buffalo buffalo.
Olsun oğlum, başka bir şey olabilir mi?
Evet, menümüz böyle.
Zaten ya.
İçecekler. Burada sebzeli noodle, biraz et, portakal, salatalık.
Niye servis yapıyorsun? Servis servis değil miydi abi? Şundan alayım ben.
Is not digest.
So them eating eighteen hours.
Evet, şu gördüğünüz fil pisliği dağınık halde olduğu için bu dişiymiş.
Yes. Yes.
Erkeklerinki daha böyle bombeli şekilde oluyormuş. Otlar da var biliyorsunuz pisliğin içinde.
Gölgeye var abi. Biraz geri gel.
Ee, çünkü filler günde on sekiz saat yiyorlar ama iki saat içinde çıkarıyorlarmış ne yerlerse. O yüzden sindiremeden low digestion dedikleri şekilde sindiriyorlarmış. Böyle. Şimdi fil pisliğinden insanlar bunları evlerinin içinde yakıp e, sivrisinek savar olarak kullanıyorlarmış.
Onlar da merak etti.
Aynı zamanda tabii bunlar filler tam sindirmeden boşalttıkları için bunları böyle çalılıklarda böyle o e, uyuşturucu maddeli bitkiler yedikleri için bu pisliği eğer sigara gibi sararsanız e, kurumuş halini kafanız iyi oluyormuş.
Burada ördek var ama ya.
Böyle bir şeyleri varmış. Yine aynen yine aynı şekilde ne yapıyorlarmış abi?
Suyunu da pardon kestim.
Çorba yapıp değil mi bunu?
Aynen.
Suya karıştırıp
Suya içecek yapıp içiyor musun?
Suyla karıştırıp
anti malaria drug mı yapıyorlarmış?
Ee,
içecek yapıp böyle içiyorlarmış. O çorba gibi. O da e, seni malaryadan, işte sıtmadan vesaire hastalıklardan koruyormuş güya.
O da güzel.
Böyle bir olay. Asya'da da bu fil bokunu genelde kağıt falan yapıyorlar Tayland'da vesaire. Öyle hikmetli bir şey varmış.
making juice and drinking and you are becoming immunity.
Fil pisliğini babunlar da çok seviyormuş.
Yes. You know what?
Ee, çünkü sindirilmeden atıldığı için hala içinde
When the life become hard, you are supposed to find wh- what is around.
Yeah.
böyle ürünler var.
So for that time, no hospital,
Survival.
Besin değerli olan ürünler var.
no anything.
Meyveler vesaire.
The people, they were living into the bush.
Babunlar fil pisliğini çok seviyormuş.
So they have been finding.
Şimdi arazide aşağı indik. Hadi bakalım hayırlısı. Şu iki dakikamız varmış sadece. Burası açık bir arazi olduğu için inebiliyoruz araçtan. Arkamda da görüyorsunuz devasa bir baobab ağacı.
Back and forth.
Evet, baobaba biz de bir dokunalım bakalım. Evet, hissi kuvvetli. Burada ulusal parklarda, Serengeti'de, Kenya'da da, Masai Mara'da her Temmuz'da devasa bir göç yaşanıyor. Dünyanın en büyük hayvan göçüymüş bu. Devasa sürüler böyle, öküzbaşlı antiloplar, zebralar, böyle on binlerce, yüz binlerce hayvan Tanzanya'da, Serengeti'den, Kenya'dan Masai Mara'ya akıyorlar, kuzeye geçiyorlar. Tabii yol üzerinde sayısız avcı, işte aslan gibi, timsah gibi bunlar da pusu kuruyorlar. Burası belgeselcilerin, fotoğrafçıların, işte zamanında avcıların, safari yapan turistlerin bu sayede cennet olmuş.
Adam ya.
Zebra sürüsü. Güneş var biraz ama ileride de bir deve kuşu var birkaç tane.
Mount Kilimanjaro from here. Yeah, you can see also, but not in this point. Maybe.
Afrika kıtasının beş büyük hayvanı denen hayvanların hepsini Tanzanya'da görebiliyorsunuz. Yine Kenya'da da görebilirsiniz. Bunlar Afrika mandası, Afrika leoparı, aslan, Afrika fili ve kara gergedan olarak biliniyor. Bunlar Big Five, beş büyük diye biliniyor. Gergedanların özellikle sayıları çok az. Türleri tehlikede. Bunun en büyük nedeni ise boynuzları. Onlardan Ngorongoro'da ayrıca bahsedeceğim. Özel bir hikayeleri var. Tarangire Ulusal Parkı bu şekildeydi arkadaşlar. Harika bir safariydi. Safari devam edeceğiz. Ee, daha sonraki günlerde Masai Köyü'ne uğrayacağız. Hadzabe kabilesine uğrayacağız. Ngorongoro'ya uğrayacağız. Serengeti böyle devam edeceğiz. Tanzanya ile safari ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi bu videolarda izleyebileceksiniz. Bugün neredeyse bütün hayvanları gördük. Hipopotam ve e, gergedan hariç. Onlar da Ngorongoro'da varlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.